dört vs dört vs dört içeriğiyle gene sizlerle beraber.
Bak. Yapmayın. Ama bugün bir şovumuz var. Oo, ya böyle de olmaz ama.
Ay!
Ya böyle pusarak oynayacaksak.
Naruto'yu baydım.
Zayıf oynadı ya bu woozie.
Aldım Mami'yi.
Ay.
Al işte bak, gelmiş buraya pusmuş ya. Bak hareketlere bak bak. Ya ya. <laughs> Abi yemin ediyorum var ya, Elodokların arasına düştük gene ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var ki yepyeni bir Manyak Squad Psychologic bir PUBG Mobile videosu ve sizlerin o çok sevdiği dört vs dört vs dört içeriğiyle gene sizlerle beraberik. Ekranda göreceksiniz takımları, kendi aramızda üç roundluk bir dört vs dört maçları yapacağız. Şimdiden bu videonun hem editi hem de oynanışı hem de eğlencesi için lütfen beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Hemen maçımıza geçelim. Let's go.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda woozie. Bugün sizlerle beraber manyak, psycho, deli bir contentin daha derken Barış'ın videosunda olduğumuz için böyle değişik bir giriş yapmak istedim. dört vs dörtteyiz. Kardeşim sürekli yok woozie ağlıyor mağlıyor falan filan diye muhabbetler döndürüyorlar. Bak. Yapmayın. Yapmayın. Yani ben hani gençlerin önünü açmak adına ee, çok fazla hardcore oynamam. Ama bugün bir şovumuz var.
Aynen aynen. Bak şu şurası çok iyi, şurası çok iyi. Buraya alalım, buraya alalım. En iyi yeri burası bu arada. Ben atladım kardeşim. Oğlum onlar da araya mı atladım, bana böyle geldi.
Tam önümüzde. Tam önümüzde.
Tam önümüze. Tam önümüzdeki evdeler.
Naruto lan, adam Reis önce indi bizden.
Fakinci abi al eline silahı sen.
Var mı vereyim mi? Scar'la
Ayak sesi var. Nane yediniz şimdi.
Ya bu ne be woozie abi? Bak bak arkadan sıkıyorlar. Bence onlar oynayalım abi.
Oo kardeşim. Ya böyle de olmaz ama.
Tam şu karşıdaki üç kattılar. Neredesiniz? Sasuke geldim sana.
Ya böyle pusarak oynayacaksak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, halledeceğiz. Beni tabii kal. İnşallah yandan birisi gelip bulmaz. Ben çatı gaming yapıyorum bu arada. Bilal abiyi aldım.
Oy. Baygınım Barış'la Sasuke karşımda.
Hadi.
Üf ya bu woozie var ya ya.
Dur dur şuradan
Bayağı yedi de.
Woozie'yi görüyorsun şu an. Woozie'yi görüyorsun. Yanıma gel.
Ha okey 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 okey.
Al, aldın onu.
Ay woozie oradan baydı beni.
Hayda.
woozie Bey.
Ulan canım yok be.
Gerek melek hiçbir şey kalmadı bende. Ben saldım burayı.
Bunlar kaçıyor.
Bir aldım nak. Sol tarafı da aldılar. Bu ne? Tamam, sakin olun.
Lan Barış abi.
Al işte. Bak bak Sasuke bak bak şerefsiz bitiriyor.
Reis abi sakin ol.
Woozie abi yat lan aşağı. Yat. Götürün.
Burak'a baydım, Burak'a baydım. Ben Burak'ın kili aldım, dönüyorum.
Üçü de bir de o binanın içinde. İkinci abi tam önündeki binadalar bak, tam önündeki binada.
Oynayış şeklime bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir...
Bilal düştü. İki kaldılar.
Tamam. Ömer abi önünde. Aa, üstte üstte çatta.
<laughs> Aga be Bilal abi.
Hayır.
Sasuke de
Oğlum kıçına, kıçını dönüp gidersen öyle olur.
Zayıf oynadı ya bu woozie.
Bitti mi bunlar? Oğlum böyle olmaz ki ya.
Bitti, bitti,
altı x mi? Ne? Yapmadım mı o zaman altı x'e? Madem altı x varsa oynayalım ya.
Biri bu sola geçti. Biri bu sağda. Ha, hayır be. Çatıdaymış.
Alamıyorum değil mi seni?
Yok yok.
En soldan arkaya oynayalım.
Bu bir eve çıkalım, bu eve çıkalım, görürüz onu. Ama görmüş mü bizi bu?
Ay! <laughs> Ulan altı x'imle dalga geçilmez oğlum. Şura vurulmazsam oyun bizde. Önümde cover edecek hiçbir şeyim yok.
Alan çok geniş, onlar da açıktan.
As ya. Ulan kiliseyi almış oğlum. Sasuke top sende. Kiliseyi almışlar bu arada, geçirtmeyecekler seni. Sasuke bir vs iki atacaksın.
İnşallah abi.
Şu kilisenin duvarının dibine gidip.
Yapacak
İkisi de orada var.
Güzel güzel. Go next abi, go next. Sıkıntı yok, devam. Hadi kardeşim hadi round iki, hadi hadi hadi. Herkes ortaya alıyor. Onlar sağ aldı. Bırakın sağ alsın onlar. Biz şuraya alalım. Ben balkona attım kendimi direkt.
Var mı yine?
Allah, böyle, böyle satış görülmedi bu arada.
Ayda.
Oy ananı avradını ya. Lan dur, daha kas kalmadım. Ulan direkt çıktı gibi vurdu beni.
Blood gitti.
Amına doğru gidiyor.
Yo, bu Blood mı? Blood mı bu?
Evet evet.
Ay ayağına.
Hayır ya.
Blood Rapper abi ise <laughs> o demeyecek koydu kaşındı o.
O kim lan öyle vuruyor? Lan hala vuruyor bak.
Ya senin an... Ya Mami abinin piklerini hiç sevmiyorum hiç hiç.
Naruto tutuyorlar.
Bunlar çatıdalar mı ya? Oo.
Hayda.
Ay.
Al işte bak gelmiş buraya pusmuş ya. Bak hareketlere bak bak. Abi yemin ediyorum bu çocuk kadar pusan birisi görmedim ben ya.
Alttaki Bilal abiyi baydım sana gelen. Sana gelen Bilal abiyi baydım. Abi burada düşeriz. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Tam buraya gel. Çok sıkıntı.
Ya Mami abi bak piklerini adamlara sıkınca pikliyor bak.
Sen onları bitirmedin mi Sasuke orada?
Ya Woozie abi bitirdim de.
Sendeler. Naruto'yu baydım.
Önünde Barış. Hemen binanın önünde. Ya bu Mami nerede ya? Yatmış oradan çıkıyor ya.
Lan aşağı.
Tamam bunlar gitti.
Mami abi çok
Bize gelecekler, bize gelecekler. Can basıyorum ben.
Ya abi bu ne ya? Ben gittim, bana gelmenize gerek yok.
Bir pikle, bir pikle vurayım artık seni ya.
Piklemiyor işte abi bak. Pikilince piklemiyor, kaçınca pikliyor.
Bir pikle de seni bir vurayım, temizleyeyim seni ya.
Allah'ım var ya bir konuşayım ben bunu.
Bak tam Sasuke, sağ tarafta.
alttan giriyorlar.
Sağ tarafta Sasuke.
Sasuke alttan girdirme.
Bak tam o arada ya geldi.
Gelin mi yanına?
Abi Sasuke şu an savaşıyor altta. <laughs>
Tamam tamam bende sıkıntı yok.
Gel dersen gelirim çünkü.
Yok kaçtı kaçtı. Kaçtı. Yok sıkıştırırsan söylerim zaten. Ya
Heh, Mami yine Mami.
Aldım Mami'yi. Gel bana.
Ya Mami abi söyleyeceğim.
Mami Geldi reis geldi bana.
Bekle. Sola doğru çık. Tamam rushlatmam buradan.
Tamam geri
Canı baya.
Tamam. Oğlum üç x, üç x, M dört, M yüz altmış iki hiçbir yıkma ama.
Vallahi bizde bende lazer bile yoktu ya.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Bunlar nereden buluyor onları?
beş yüz on tane mermi var. yedi altmış iki istiyorsan bana yedi altmış iki lazım. Ama beş elli altı attım, yedi altmış iki lazım. Bunlar karşıya karşıya şimdi.
Tek kaldı herhalde.
Yo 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 onlar ikiler orada. Gösterdiği an biter. Gösterdiği an biter. Sağdan göstermesini bekliyorum. Alan bizde.
Şeyin içinde, şu kulenin içinde şu ne? Heh,
Yan yanalar mı? Yan yanalar mı?
Bittiler.
<laughs>
<laughs>
Pikle dedim.
Gittim konuştum pikledim diyor.
Karşı baskı yapar üstümüzde.
Kardeşim zaten sekiz kişiyle kapışıyorduk, yedisini biz aldık. Birbirinizi vurmayacaksanız oynamayalım yani. Ozan ayıp değil mi lan? Ben senin silahın yok zannettim, vurmadım. Başla.
Kardeşim ben bilmem bak, bu Sasuke bebesi, bu Sasuke bebesi.
<laughs>
Çocuk yedi yirmi dört pusuyor ya. Kardeşim pusmak için mi oynuyoruz?
yedi yirmi dört pusak
Kur kur hadi son round kur.
Abi ne kadar dedim bitirme Vlad abi, bitirme, bitirdiler seni abi.
Kanka ben de bitirme, ben de kimse kimseyi bitirmesin diyordum. Bana dediler ki o yolda sürüklenip Bulat dedim aman. Peki Ebola altıyı çaktım direkt ağzında. Ağlama yapmayalım, bedel ödemeye devam edelim hadi.
Şurası
Tamam şu ortaya alalım, bu dörtlü bizim olsun.
Teraslı, teraslı ev, teraslı çok iyi orta direkt.
Tamam direkt buraya alın abi. Al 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 buraya ele geçir. Ben mark... Lan adam indi yanıma.
Aha sıçtım.
Ya ya.
Adamına söyle kaldırsın seni. Adamlarını çek lan üstümden.
Bırak beni sal.
Lan zaten.
Lan oğlum vurmuyor.
Tamam git git. Ellerine sağlık git.
Barış arkandayım
Lan Allah Allah vurmuyorum. Gidiyorum abi. Bekle buraya sakın girme var ya elimize verirler. Lan vurmadım ya. Var ya. Biliyorum Ozan ağlayacak çünkü.
Lan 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 bak bak bak.
Vuramadım. Nasıl nasıl hiçbirini yemedi? Mer resmini çizdim resmini.
Kaldır kaldır kaldır. Ananı avradını. Ulan Barış içeride dedim. Ne oldu ya anasını satayım? Bizim karşıya geçmemiz lazım yani.
Yemin ediyorum sana adamın resmini çizdim.
Lan Bilal. Bilal yanımda. Sasuke.
Aa sesim geliyor mu gelmiyormuş abi, oyuna konuşuyormuşum.
Al işte. Bak bak Vlad'a bak bak nasıl bitiriyor bak. Abi yemin ediyorum var ya Elodog'ların arasına düştük gene ya.
Arkamda
Naruto nak.
Tam önümüzde geldi. Bu Bilal abiye bak. Şov yaptı ya.
Bir ses daha var. Sağımızdan geldi.
Tamam. Oy! Ben alamıyorum onları, alıyorsun değil mi Sasuke? Ben abini vurdum. Hakkını helal et yani ha.
Bilal abi.
Abini diyorum bile. Ne diyor?
Ertuğ'u mu vurdun?
Aynen aynen.
Benim abi Bilal abi.
İçine... Benim abi Bilal abi diyor. <laughs> Relax kardeşim. Baba burada. Bana çok uzaktan sıktılar bu arada. Ben size söyleyeyim mi?
Ok yedi lan o.
Adam göstermiyor. Çok bir yedi. Head vurdun mu?
İki. Oha! Abi orada inmesi imkansız bu arada.
Sasuke.
Aa, bak düşmedi mi o?
Vallahi bir vur bir. Bir bir.
Lan lan lan.
Mermileri at. Mermileri at. Mermileri at.
Lan Mami yine pusudasın Mami yine.
Mermileri at. Tamam.
Lan seksen bas.
Abi böyle bir şey yok ya.
Al abi.
Bu kim ya?
Sasuke direkt bana koşman lazım.
Reis mi?
Tamam tamam tamam.
Gözüm kararıyor.
Bulat.
Hayır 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 hayır.
Ya Bulat pis pis siktir git.
Gel, gel, gel.
Katılmıyor.
Uzaklaş uzaklaş.
Ne istiyor oğlum?
Kardeşim beni şerefimle öldürür müsün? Kafama şerefimle mermi sıkar mısın?
Lan dur lan Ferit abi ölüyor. Ay.
Ölüyordu ha.
Vallahi son anda ya.
Ulan.
Abi Sen niye, Abi sen niye şey yapmıyorsun? Bana direkt bana
Ama bir mermi alabilir miyim ya?
Sen ya şu oha oha abi. O Ömer abi. A K'ni sıkmazsın adamın kafasına.
Ne yapayım, kit lazımdı.
Var abi, adam attı buraya kitleri. <laughs> Sırf öyle vurma diye adam buraya kitleri de attı, al. Attım iki.
Alabilirim.
Al üç kit enerji attım. Ferit abi gel gel attım. Ha atıyorum, okey.
Bu arada.
Nerede?
Vallahi.
Aha gördüm.
Bir...
Gördüm galiba. Şurası galiba. Bana şey lazım.
Bura bura bura.
üç x dört x bir şey lazım ya bana.
Gel, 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 gel,
var mı dört? ver abi.
İkisi de var.
Al al al.
üç varsa üçü alayım. dört attım.
üç de bırakıyorum.
üç ver abi bana, üç ver. Tamamdır.
Hadi arkadaşlar.
Oha.
Helal.
O Burak mı bana atıyordu o spreyi?
Ha Burak abiden başkası da var orada.
Ha ikili pikliyorlar diye öyle oldum ben. Okey. İmkansız oğlum. Kim vardı bunların takımda?
Lan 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 bu kim?
Nerede vurdu?
Mami ya.
Ya Mami ya, senin oynayacağın oyunun ta.
Ya ya bu nasıl bir...
Oğlum var.
Abi.
Ferit abi al, Ferit abi al, Ferit abi al.
Nerede Mami abi? Lan Mami?
İn lan aşağı. İn lan.
Ha at at.
Aşağı in lan.
Bu yere bak ya Allah aşkına.
Yıkık. İnce vururum. Bak ince alırım o kelleyi.
Nasıl bekliyormuş arkadaşlar, gördünüz mü?
Şerefsiz gene çatı gaming ya. O iki saattir farkında bile değiliz bu arada. İnce göreceksin kardeşim.
Yo, bana Bu arada. Dedim o zaman değilmiş. Kaçmış.
Ben bu, onlar nerede biliyor musun? Şurada. İkisini birbirini kaldırıyor.
bir vs iki atacağım onlara.
Dur dur ben de geliyorum bu V S iki atmaya.
Onda mı solda mı?
Hayır abi şundalar, şuradalar.
yüzde yüz info, yüzde yüz
info. Abi onlar ölümünü biliyorlar ya şu an. O yüzden böyle tırsıyorlar. Geldi çünkü. Ecel gelince biliyorsun kalp dayanmaz.
Aha çıktılar.
Biri sağ, sağ geçti biri. Tek, soldaki tek.
Ecel biliyorsun geldi mi dayanmaz kardeşim o kalp. Nerede? Ben atlıyorum.
Sağ mı?
Bunu sağda bitirdim, sağda bitirdim.
Marked a location.
Gel lan buraya kardeşim. Aç kapıyı, Azrail'in geldi.
Bayılmayın durma.
Yatlar aşağı.
Burada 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 adam.
Arkadaşlar yine bir dört vs dördün pompa kesinde beş bir altı kill.
Pompa.
Yine güzel aldı. İki adam başkası almış. Mükemmel, mükemmel. Allah'ım Allah'ım.
Niye bitirdin abi, ayıp değil mi?
Naruto'cum.
Kutudan kaçıyoruz. Bir Elodog'a denk geliyoruz.
Hayır hayır Ozan. Bak woozii'yi bak woozii'yi başta vurdum, tamam mı? Sonra bıraktım. Ben bakıyorum size, gösteriyorum kendimi lan, zıplıyorum benim mesela. Oğlum Bilal abiyle Naruto bana bir sıkıyor sanki düşmanıymışım gibi. Lan oğlum Ozan size hiçbir ses de söylemiyor. Ben Ozan'ı vurmadım, yerde bitirmedim.
Dedim, dedim ben.
oğlum Naruto ağzıma sıçtı, ağzıma. Tok tok gir çık gir çık.
Ben
Dinlendim orada. Bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim doğru, Elo dogların olduğunu unuttum evet, çayır çimende.
<laughs>
Yani çayır çimende elini kolu sallayarak da gezilmez kardeşim ya.
Pardon kardeşim, pardon. Doğru.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleştirmeyi, o zili tüm olarak ayarlamayı, şöyle şurada gördüğünüz gibi böyle yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Kameralarını gördüğünüz ekipteki olan arkadaşların kanallarına da abone olup onları da destekleyebilirsiniz. Onların da kanallarını açıklama kısmında bulacaksınız zaten. Woozie zaten bu aralar tam paso full bir şekilde YouTube'a videoları yüklemeye başlayacak. Kaç zamandır P U B G videoları atmıyor. İçeriklerden baya baya eksi yiyoruz o yüzden. Her neyse girip yayınlarımı Nivo T V Barış Caddesi'nde takip edebilirsiniz. Orada yayın yapıyorum. Bildiğiniz üzere gelip siz de bu, bu maçlara canlı canlı katılıp izleyebilirsiniz diyorum. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz onlara da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.